Efendimiz Aleyhisselam diyor ki, Allah'ın hudutlarını gözeten bir grup, ikinci bir zümre Allah'ın hudutlarını aşan, kanunlarını, yasalarını dinlemeyen. Bunlar şunlar gibidir. Bir gemi düşünün. İki topluluk kura çekiyor. Bir kısmı üst kata, diğer kısmı alt kata gidiyor. Su depoları ikinci katta. Bunlar denize çıkmışlar. Birinci kattakiler ikide bir yukarıya çıkıyor, su alıyor. Diyorlar ki, ya acaba biz bunları rahatsız etmesek mi? Biz iyisi mi en iyisi şu köşede, geminin bir köşesinde bir tane gedik açalım, delik açalım. Oradan suyumuzu temin edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, eğer üst kattakiler birinci kattakilere müsaade ederse hepsi helak olur. Neden? Çünkü alt katı delerlerse hepsi batacak. Gemiyi su basacak, hepsi boğulacak. Ancak üst kattakiler dese ki, kardeşlerim biz rahatsız olmuyoruz, sıkıntı yok. Siz yeter ki geminin kurallarına uyun. Gemiyi delmeye kalkışmayın. Gemiyi delerseniz, bir çivilik bile olsa yer açarsanız hepimiz batarız deseler hepsi kurtulurlar. Buhari ve Tirmizi rivayet etmiş bunu. Gemi örneğinden nasıl bir ders çıkaracağız? Peygamberimiz Aleyhisselam hepinizin zihin dünyasına bırakıyor. Diyor ki sizler Allah'ın hudutlarını aşanları görürseniz onları uyarır, nasihatte bulunur, gözlerini açarsanız hepiniz kurtulacaksınız. Ama siz neme lazım, bana ne ondan, ben karışmam, gemiyi mi deliyor, kendini denize mi atıyor, çivi mi çakıyor, beni alakadar etmez. Gemi batarsa batsın mı diyeceğiz. Bizler o gemiyi korumakla mükellefiz. O gemi batmayacak. O gemi sahil selamete ulaşmadıkça bizlere rahat yok. Zira Rabbimizin kanunlarıdır bütün kanunların üstünde olan.